Türkiye yirmi sekiz Şubat günü silahlı kuvvetlerimiz olağanüstü bir başarı sağladı. Açıkçası alanda ben de takip ediyorum ne olup ne bittiğini mümkün olduğu kadar bilgi almaya, çok büyük bir başarı sağladı. Serakib geri alındı. Güneye doğru rejim unsurları itildi ve o ikinci hat dediğimiz hatta, yani sıradan ordu unsurları değil, milislerin yönetildiği ve dış unsurların olduğu hatta da büyük zararlar verildi. Ve Türkiye çok ciddi bir mevzi kazandı o anlamda. Gücünü de gösterdi. Ama hemen ertesi gün tablo tersine döndü ve Moskova'ya gidilecek olması bunu pekiştirdi. Moskova'ya gitmeden böyle bir görüşme olmamış olsa muhtemelen Suriye rejimi veya dolaylı olarak Rusya ve İran bizden görüşme talep etmek durumunda kalacaktı. Çünkü gerçekten ciddi darbe yemişlerdi. Ama Moskova görüşmesi olunca alanı tekrar Moskova görüşmesinden önce kendi lehlerine çevirmek istediler ve çevirdiler. Bizim burada yaşananlardan çıkarmamız gereken dersler benzer dönemlerde o gün yaşanan şeyin bir daha yaşanmaması için daha sağlıklı bir kriz yönetimi yapılması lazım. Allah bir daha böyle bir acı göstermesin hiçbir şekilde. Ama böyle bir durumda halkın, ki çok sayıda kriz yönetimi içinde bulundum, yönettim. Halkın o anda duymak istediği ses ülke yönetenlerin sesidir. O anda halkı rahatlatacak olan şey özgüven içinde birinin çıkıp evet şöyle bir acı olay yaşadık, tablo şudur, bunun gereği de şunu yapacağız, halkımız, milletimiz tereddüt etmesin demesidir. Böyle bir açıklamayı da saygı duyuyorum. Çok zor bir gece yaşadı Hatay Valimiz ama Hatay Valisi'nin değil, siyasi bir merciğin en üst düzeyde yapması gerekirdi.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.